Merhabalar Babatorik izleyicileri. 24 Şubat günü La Liga 25. hafta mücadelesinde Real Betis Malaga'yı ağırlayacak evinde. Ligin iyi giden iki takımı 4. Malaga 8. Real Betis'e konuk olacak ve maçlarında da daha çok hani Malaga deplasmanda genelde defansif oynadığını söylüyoruz. Betis'in de iç saha maçlarının çoğunlukla alt bittiğini söyleyebiliriz. Yani mağlup olduğu maçlar, yani 5 maçta mağlup oldu. O maçların üst sonuçlandığını görüyoruz. Hani Barcelona, Mallorca, Real Madrid o maçlar mağlup olduğu zaman maçların üst tamamlandığını görüyoruz Betis'in. Açıkçası bu maçta da ben Malaga'nın Betis'i yenme şansının zor olduğunu düşünüyorum. Genelde zayıf takımları belki yenebildi. Şu ana kadar hani oynadığı 11 maçta 5 galibiyeti var belki deplasmanlarda ama zayıf takımlara karşı alınmış galibiyetlerdi bunlar. Malaga'nın ben Betis gibi iç sahada sağlam bir ekipten galibiyet çıkartamayacağını düşünüyorum. Maç berabere bitebilir tabii ki ama Malaga'nın galibiyet çıkartamayacağı için bu maç bence alt şeklinde bitecektir. Yani 1-1 ya da 1-0'lık bir skorla tamamlanacağına inanıyorum bu maçın. O yüzden benim önereceğim bahis alt.